Gecenin bir yarısı ilaçlarını verdim. Biraz oturdum yanında. Tam kalkacağım kolumu tuttu. Şeker istiyor benden. Ha baba dedim, bu saatte nereden bulacağım şekeri ben sana şimdi? Bir şey de demiyor. Sadece baktı. Yalvarır gibi baktı yüzüme. E ben de ne yapayım, bir şey demedim. Aldım ceketimi çıktım. Hava çok tuhaftı böyle. Ilık bir rüzgar vuruyor yüzüme. Hani yağmurdan önce eser sonra bir anda serinleşir. Aynı öyle. Ya arkadaş içimi bir his kapladı. Belki de son isteği babamın diyorum. Belki onu yiyecek bir daha. Her gün aynı his son zamanlarda zaten. Sabah uyandırırken acaba uyanacak mı? Yanına gidince önce göğsüne bakıyorum iniyor mu kalkıyor mu diye. Yanından çıkarken bu son görüşüm mü? Neyse Mahir abinin dükkana geldim, kapalı. Bilal abiye geçtim, o da yok. Fahri abi zaten bir haftadır açmıyor. İleride Tırman dayının dükkanı kaldı, son umudum o. Baktım o da kapatmış. Az sonra da yağmur bastırdı. Dönüp gitsem dedim ya. Sabah erken kalkar alırım şekerini de. Şimdi hep o soru. Ya son isteği hissediyorum şimdi. Neyse gittim adamın evine, kapısını çaldım. Şaşırdı görünce anlattım durumu, dedim dayı böyle böyle. Sağ olsun açtı dükkanı. Anlayışlı adamdı sağ olsun. Dedi oğlum yağmur dinsin öyle git. Yok dedim dayı, babam bekler. Kafamdakini söyleyemiyorum ki. O his içimde. Ya son isteği hissediyorum. Yollar uzadı önümde ya. Başladım koşmaya. Ya koş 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 koşuyorum. Yol bitmiyor. En son döndüm köşeyi. Evin bacası tutmuyor. İyice oturdu içime. Nefes alamıyorum, kalbim duracak. Eve nasıl girdim hatırlamıyorum. Odaya girdim, önce göğsüne baktım. Hareket yok. Nefesini dinledim. Diyorum Allah'ım yani ölü gibi de değil. Yüzünde uzun zamandır görmediğim bir gülümseme var. Bu kamyonun arkasındaki yok mu? Buldum dedim baba şekerleri de. Yetişemedim.
Hayırlı evlatlarmışsınız da bu da yetmedi.
Vardır sende başka iyilik hikayesi.
Bu benim iyilik hikayem değil ki, babamın iyilik hikayesi bu. Gece gece boşuna yollamadı şeker almayı beni. Biliyordu öleceğini. O ana şahit olmamı istemedi. Sadece zihnimde o kötü hatıra kalsın istemedi. Zaten çok anlayışlı adamdı benim babam.